Bugün Düzce'den Düzce Gurme ailesi geldi. Islama köftemizi hazırladık. Sosumuz, soğanımız zaten var. Keşkeğimiz hafta sonu özel klasiklerinden. Sakarya'mızın elması. Bir de ne yapacağız? Islama köfte nasıl yenir? Eniştemle başlayalım. Değil mi enişte?
Evet.
Sağ elini uzat bakayım bir. Bir kızarmış bir.
Ben kolları sıvayım o zaman.
Evet, sen kolları sıva şimdi. Soğanımızı verdik üzerine. Domatesimizi de bırakalım şöyle. Senin vücut böyle yapılı birazcık.
Evet abi.
Yani ben diyette misiniz?
Diyetteyiz abi. <laughs>
Diyetteyiz.
Diyetteyiz. Biz de diyetteyiz ama bazen diyeti bozuyoruz. Sen şimdi şöyle bir katla, şöyle dürüm haline getir şöyle katladıktan sonra. Böyle tut. Ha, dur. Son dokunuş gelsin.
Oh.
Sen bir şifa niyetini bir ısır bakayım nasılmış. Oo, maşallah maşallah.
Oo.
Gidiyor mu?
Çok iyi abi.
<laughs> Çok iyi mi? Ben bunu hakaret olarak kabul ediyorum.
Mükemmel. Çok iyi diyorsa çok iyidir.
Abla o zaman sen de şimdi sıra sende. Sen de bir sağ elini şöyle bir uzat bakalım. Bir de ablam baksın bakalım tadına.
Abi sos efsane bir kere.
Sosu hepsi burada ne görüyorsun? Hepsi biz kendi ürünümüz.
İlk o geliyor ya. Çok iyi.
Soğan da geliyor, domates de geliyor. Ekmeğin tadı ayrı geliyor, kolajeni. Köftesi zaten bambaşka. Kabağımız zaten burada. Size afiyet olsun.
Çok
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz abi.